Ne oldu kızım ya?
Ne bileyim ya, böyle müzik, burası filan.
Ay ay ay, duygulandın mı kız barınız açılıyor diye? <laughs> Ne biçim yer olacak burası? Ne biçim aşklar yaşayacaksın burada? Beğen beğen seç. <laughs>
Seçtim ben. Baksana. Nasıl?
Vallahi hoş. Bir ifadesini alalım bakalım. Para konuştunuz mu?
Aman aman yok. Sen konuşursun onu.
Tamam, hallederiz. Baran çok sıkkın. Evden kaçırıp biraz havalandırmaya getirdim onu. Annesi evden kaçmış falan. Hadi hadi içki ver.
Tamam. Ee, pardon. Siz ne alırsınız Melih Bey?
Ben kola içerim.
Tamam.
Vazife başında içmiyor musun birader? Koy sen koy, ona da bir viski. Para konuşacağız. Ayık olmasın. Ee birader söyle bakalım.
Adım adım geçer zaman, biter günüm. Ben neredeyim? Yavaş yavaş batar güneş, hava soğuk.
Tamam tamam hadi.
Sen neredesin?
Hadi. Of, ilaç almasın şimdi, çok içki içti.
Nasıl ayrı kaldım ondan ya? Bu kadar yıl nasıl ayrı kalabildim ya? Hayatımızı bu hale nasıl getirebildim ya? Nefret ediyorum kendimden. Ondan da nefret ediyorum.
Havin, olanlar ikinizin de suçu değil. Ama Baran dört yıl önce sana bir telefon çevrimi uzaklıktaydı. Aramadın. Yaşadığını sakladın. Onu aylarca tek parça haline getirmeye çalıştık. Bak, bu onun enkazı, Aslı değil. Bakma evlendi falan ama ben biliyorum. Bu sefer de aynı şeyi yapma. Git geri al onu. Ben birisini bu kadar sevsem bir an bile düşünmezdim.
Kucuk. Kucuk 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 kucuk.
Gel baba.
Ankara'ya gitmem lazım. Gitmeden sizleri bir göreyim dedim. Yağmur, gel bakayım dedi. Gel.
Günaydın. Buyurun kahvaltı hazır.
Şu ufaklıklara bakayım dedim. Ne yapıyor kardeşleri?
Gel.
Uyuyorlar.
<laughs> Özledim bunları ya. Şunlara bak. Ne kadar hızlı büyüyorlar maşallah.
Gel bakayım. Hı.
Yağmur, gel kahvaltını et.
Hı. Hı. Git, biz de geliyoruz. Hadi yürü bakalım.
Aman aman şuna bak. Aman güzelim. Ya bunlara bakınca sizi hatırlıyorum. Sanki dün gibi böyle yatıyordunuz ufacık.
Çabuk büyüyor veletler.
Nasıl? Bu kadar evladın babası olmak güzel değil mi?
Evet baba, güzel. İnsanın baba olması çok müthiş bir duygu. Ama çocukların büyümesine de izin vermek lazım zamanı gelince.
Dönünce konuşuruz. Şu mahkeme konusunda bir şey yapma. O konuyu önce konuşmamız lazım seninle. Bilmediğin şeyler var.
Peki başkanım, dönmenizi bekleyeceğim. İyi yolculuklar baba. He, annem nasıl, sakinleşti mi? Hallettiniz mi meseleleri?
Aman annen işte biliyorsun. kırk yıldır böyle. Bütün dünyayı o idare edecek ya.
Aa, kahvaltı etmiyor mu?
Hı, yok.
Ee, niye gelmiş? Bu saatte hiç gelmezdi.
Anne al.
Babam olduğunu hatırlamaya gelmiş.
Çok güzel.
Biraz arıza çıkarıyorum da partide, ona sinirleniyor.
Gel canım.
Söz dinlemem gerektiğini kendi dilince söyledi gitti.
Konu ne?
Ya bir namus cinayeti davası var. Sessiz bir şekilde mahkemede oturup gazetecilerle birlikte izlemek istiyorum. Bu konudaki bütün duruşmalara girmek istiyorum. Amacım bu tip cinayetler konusunda duyarlılık geliştirmek.
Anne hadi.
Kamuoyunun dikkatini çekmek. Bir tür eylem yapacağım. Yabancı gazeteciler falan da olacak. Babam da tutucu kesimlerin tepkisini almaktan korkuyor. E partide de beni destekliyorlar. İşte gelip kibarca gözdağı verdi.
Sen ne yapacaksın?
Töre cinayetleri ve namus cinayetleri ülkemizde kadının bedeni üzerinde ailesinin mülkiyet rejimini devam ettiren, yeni yasalarca çok sert bir şekilde cezalandırılsa da gizli başka geleneksel kanunların toplumsal vicdanda sinsice yaşamaya devam ettiği çok ciddi bir konudur arkadaşlar.
Vallahi benim haberim yok Ural.
Basın toplantısındaymış.
Basın toplantısı mı yapıyormuş?
Evet öyle, haberi yok mu?
Ha, yok bir şey söylemedi bana. Ya aslında da söylemek zorunda değil. Bizim disiplinimiz içinde değil henüz. Her vatandaşın istediği konuda istediği demeci verme özgürlüğü var.
Ya neler saçmalıyorsun sen Mahmut abi ya? Allah Allah! Ne özgürlüğünden söz ediyorsun ya?
<laughs> Mahmut abinin canına okumuş. Böyle giderse istifa ederim. Baran geçsin partiyi yönetsin çok meraklıysanız demiş. <laughs> Mahmut abi zor yatıştırmış.
Çıkıntılık etme adama lan. Bütün hayatı boyunca amma çekti senden ya.
Ee, zevki böyle çıkar baba oğlu ilişkisinin oğlum. Bıktım oğlum bu partinin uyuz politikalarından. Kimse düşündüğünü söylemez. Sol gösterip sağ vurur. Dur bak daha neler yapacağım ben. Benim derdim onlarla değil, iktidarla uğraşacağım bundan sonra. Neyse, sen bana ne söyleyecektin? Çabuk konuşalım, ikide toplantım var.
Bizim belalı alıcılar izimi bulmuşlar.
Ne?
Ortadan yok olmam gerekirse diye konuşmak istedim seninle.
Ya nasıl bulmuşlar, nereden biliyorsun?
Ya birkaç yerde sorulmuşum. Oteli değiştirdim. Bizimki Leon'da kalıyor zaten. Onu otelde tutmuyorum. Ama senden istediğim bir şey olursa kızlara mukayyet ol. Kafeye sahip çık. Acayip özeniyorlar. Hevesleri kursaklarında kalmasın. Bu arada oteli devretmeye çalışıyorlar. Ben olmazsam avukat falan baksın senin. Kazıklanmasınlar yani, anladın mı? Mukayyet ol işte oğlum. O kız benim her şeyim.
Tamam olurum da... Cemal oğlum dikkat et.
Ya yok ya.
Akıllandım ben şimdi. Koruma moruma bulalım sana.
Tamam abartma hemen. Kulağın bende gözün yolda olsun abi işte. Kötüsü gelirse diye yani.
Hoş geldin.
Ne haber anne? Asayiş Berkemal mi?
Şimdilik. Ama birkaç saat sonra evin camları falan inebilir. Bence bu gece evde kalmayın.
Aa ne oldu?
Baban bu gece Ankara'dan dönüyor.
Eyvah!
Günde elli kere arayıp bağırıyor. Seni asla aday göstermeyecekmiş. Seni uyarmasına rağmen nasıl gider o mahkemeye girermişsin.
Ya fena mı oldu ya? Basın birbirine girdi. elli kişi üzerine yazı yazdı. Televizyonlar durmadan bu konunun üzerine gidiyor. Ayrıca parti beni destekliyor. Bir tek babam gıcık. Puan topluyor parti, fena mı?